Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Galatasaray Tottenham maçını değerlendirmek istiyorum. Galatasaray bugün Tottenham'ı gerçekten olağanüstü bir oyunla, özellikle ilk 60 dakikalık süreçte oyunu sürklase ederek, yani tarihi bir farkı da elinden kaçırarak Tottenham'ı 3-2 yenmesini bildi. Gerçekten bu yönden Galatasaray bizi hem mutlu etti, hem sevindirdi, hem de gururlandırdı. Ama son dakikalarda tekrardan o Tottenham 10 kişi kalmasına rağmen biraz da içimizde acaba goller mi korkusuyla da son dakikaları takip ettik ki Muslera'nın açıldığı, Tottenham futbolcunun ayağına gidip de uzaktan vurduğu top kaleyi bulmuş olsa 3-3 de bulabilirdi Tottenham takımı. Yani bu kadar müthiş bir oyundan sonra bu maç 3-3 bitseydi gerçekten yazık olurdu ve üzülürdük. Ama gerçekten bugün Galatasaray Tottenham'a futbol nasıl oynanır bunun adeta dersini verdi. Yani Galatasaray gerçekten sezon başına baktığımızda Beşiktaş'tan aldığı şok mağlubiyet, Şampiyonlar Ligi'nde vasat bir takıma karşı elemelerde elenmesi Galatasaray'ın bu sezonu bitiremeyeceğini hemen hemen herkes diyordu. Ben de dahil buna. Hatta bu sezonki şampiyonluk yarışı Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında geçecek deniyordu. Çünkü Beşiktaş sezona bomba gibi bir skorla Galatasaray'ı Süper Kupa'da 5-0 yenerek başlamıştı. Ve biz de gerçekten bu sezon Galatasaray özellikle sezon başında kara borsa biletleri, ondan sonra illegal bahis sitesinin sponsor olması, yani Galatasaray'da çok büyük eleştiriler varken Galatasaray o süreçten öyle bir çıkış yaptı ki şu anda herkes Galatasaray'a gıptayla bakıyor. Özellikle Galatasaray'ın aldığı futbolcular Sara olsun, Osimhen olsun, bu sezon Davinson Sanchez geçen sezona göre daha istikrarlı bir performans vermesi. Yani şu anda Galatasaray gerçekten Avrupa çapında bir takım olarak yoluna dolu dizgin devam ediyor ve bence UEFA Kupası'nın da favorilerinden, bugünkü oyundan sonra favori takımlarından birisi olduğunu ben düşünüyorum. Ve bu sezon geçen sezona göre Fenerbahçe dalgalı bir performans sergiliyor ve bu sezon geçen sezona göre de daha rahat ligi şampiyon olarak bitireceğini ben düşünüyorum. Bugün gerçekten Fenerbahçe yöneticiler Galatasaray maçını takip etmişse bizim bu sene işimiz zordur diye kara kara düşünmeye başlamışlardır. Bir de Fenerbahçe'de Galatasaray'a göre daha olumsuz, daha mutsuz bir hava var. Sürekli yani yıllardan belli bu durumdan bir türlü ders çıkaramadılar. Bunu Fenerbahçe kısmına gelince anlatacağım. Yani halen da sürekli bir yapı şey var diyerek takımın ritmini tutacak ritmini de aşağı çekiyorlar ve bundan bir türlü ders çıkaramıyorlar. Gerçekten Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Yani Galatasaray'da aldıkları Sara gerçekten olağanüstü bir performans veriyor ve ben bunu geçmiş zamanda da söyledim. Bu sezon Galatasaray geçen sezona göre çok daha ileri bir takım olarak bir görüntü çiziyor. Kerem Aktürkoğlu'nu kaybetti ama bu sezon Yunus Akgün çok büyük bir çıkış sergiliyor. Geçen sezon Ndombele vardı orta sahada. Bu sezon Sara var. Gerçekten Sara, Galatasaray bu şekilde sezon sonuna kadar performans devam ederse iyi bir bonservise satabileceği bir futbolcuyu daha elde etmiş oldu. Yani herkes çok eleştiriyor. 20 milyon küsür Euro bu futbolcuya bonservis verilir mi deniyordu. Şimdi bunu diyenler şöyle bir şey söylemeye başladılar. Ya bu futbolcu gerçekten çok ucuza gelmiş. Gerçekten kim bulmuşsa iyi bir futbolcu bulmuş tarzı açıklamaları aynı kişiler 180 derece dönmüş durumda böyle açıklamalar yapıyorlar. Tabii ki de transferde böyle biraz şans işidir. Tutabilir de tutmayabilir de. O yüzden belli bir süre beklemek gerekir. Osimhen'in gerçekten Galatasaray'a kattığı değer çok önemli. Şimdi Osimhen sayesinde Avrupa'daki çoğu takım Galatasaray'ı da takip ediyor. Osimhen'in performansını merak ediyor. Yani Osimhen'in eğer ki Galatasaray bonservisini alabilirse ilerleyen sezonlarda çok yüksek paraları da satabilir. Hani aldığından daha yüksek paraları çok rahat bir şekilde satabilecek bir futbolcu. Biraz Icardi'de bir düşüş var. Performans olarak düşüş var ve mutsuz bir durum. Özel hayatıyla ilgili de sıkıntılar yaşıyor. Icardi'nin biraz performansı düşüşte. Onun dışındaki Galatasaray'daki bütün futbolcuların iştahı takdire şayan bir durum. Galatasaray bu şekilde oyununu üstüne koya koya gidebilirse ki şurada da Okan Buruk'u da tebrik etmek lazım. Yani böyle Tottenham gibi sert takımlara karşı Beşiktaş derbisinde de korkmadan cesur bir şekilde ikili forvetle çıkmak da her babayiğidin harcı değildir. Şimdi mesela İsmail Kartal veyahut da Fenerbahçeliler şöyle bir eleştiri yapıyorlar. Ya işte biz şampiyonluğu hak ettik tarzı. Şimdi geçen sezonki Fenerbahçe'de İsmail Kartal Adana Demirspor karşısında bile bir forvet çıkarıp bir forvet alıyordu. Geçen sezonki Galatasaray Manchester United maçında gözünü karartan bir hoca vardı ve Manchester United'ı yenmek için cesurca hamleler yapan bir hoca vardı. Yani burada da aslında tezleri çürüyor. Tabii ki de hakemlerin büyük maçlarda etkisi çok oluyor ama ben olayı tamamıyla hakemler üstünden Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdığını ben söyleyemem. Tabii bu yine bir farklı bir konu. Yani gerçekten Galatasaray'ı takdir etmek lazım. Galatasaray şu anda sezon başındaki durumdan tamamıyla sıyrılmış durumda. Dolu dizgin hem Avrupa'da hem de ligde gidiyor ve gerçekten bugünkü oyunda gelecek adına Galatasaray'a ve taraftarları çok büyük moral depoladı ve bu haftaki Samsunspor maçı gerçekten çok büyük coşkuyla çıkılacak ve zorlanmadan bu moral motivasyonla kazanacağını düşünüyorum ve milli araya Galatasaray takımı rahat bir şekilde gireceğini düşünüyorum. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.